Üniversitemizin Doğal Ürünler Uygulama ve Araştırma Merkezi'nin yoğun çalışması neticesinde e, Sinop Kestane Balı coğrafi işarete kavuşmuş oldu. E, Sinop ve ilçelerindeki kestane e, yetiştiren ormanlarda e, elde edilen e, kestane balı tescil edilmiş oldu. Tabii bu sayede e, hem e, Sinop kestane balının e, ülkemize duyurulması ve nasipse ileride yurt dışına duyurulması sağlanacak. Diğer taraftan e, coğrafi işaret almamız sayesinde e, kestane balı diye satılan diğer ballardan ayırt edilmiş olacak. Bu önemli bir konu. Yani ürünümüzü korumuş olacağız. E, ikinci bir e, kar olarak da tüketici hakikaten bundan sonra inşallah Sinop kestane balını hakikisini yemiş olacak. Arkadaşların yine gayretiyle sağ olsunlar hem e, coğrafi işaret alındı hem de üniversitemiz adına tescil edilen Sinate diye bir e, kestane balı markası e, tescil edildi. Yine patent enstitüsüne. E, bundan sonra yine arkadaşlarla beraber e, planladığımız şey e, kestane balı üreten üreticilerimizi bir birlik altında, kooperatif veya bir birlik adı altına birleştirerek e, ürettikleri kestane balının e, daha güzel e, piyasalarda sunulmasını sağlayacağız. Hem kendi ürünleri korunmuş olacak, e, hem tüketici korunmuş olacak, hem de kestane balı üreten müstahsilimizin ürünü değerinden satılmış olacak. Yine kestane balıyla ilgili, hatta kestane ürün diğer türevleri ve kestane balıyla ilgili tıbbi, kimyevi anlamda araştırmalar yapılacak. E, ve bu sayede e, Sinop e, yöresinde üretilen kestane balı hakikaten e, farklı boyutlarıyla e, tanıtılmış olacak. Tabii bizim üniversite olarak buradaki hedefimiz tamamen üretici ile tüketici arasında bir aracı olmak ve ürünü korumak. Araştırma merkezimizdeki laboratuvarlarda inşallah üretilen kestane balı analiz edilerek e, tüketiciye hakikaten kestane balı e, olduğu markasını vurarak, mührünü vurarak e, tüketicimizin kestane balı yemesi sağlanacak.